Evet arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ee, bugün The Joy of Creation Story Mode'a üçüncü bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ya biraz saçma oldu ama bir ikinci son bölümü oynamıştım. Buradan bunu oynayacağım. Ee, böyle bir ka- karışıklık oldu arkadaşlar. Ee, ve e, eğer bu hani çok yine üçüncü video hani bir yine bir yedi işte yani izlenirse yani yine çok ilk video otuz, otuz görüntülenme oldu. Ee, bu üçüncü video bir on görüntü yani on görüntülenme falan olursa yani iyi, iyi görüntülenme olursa yani belki dördüncü video gelir ama çok görüntülenme olmazsa artık bunu çekmem ben. Ee, en son e, ekstrada arkadaşlar e, şu e, gazete parçasını toplamıştık. Hepsini topladık. Bunu yaptık. Bazımız Ramut. Ee, bunlara sonra oynayacağım. Bunlar çok zor zaten. Şu zaten şey e, baştan sona hiç ölmeden tamamlıyoruz. Bayağı bir sürer. Bu zaten gerek yok. Ee, ha bir de dur. Video geçmeden önce işte işte Freddy, Bonnie, Chica, Foxy. Evet, e, şimdi e, buradan başlayalım.
Where were
İzleyelim. Buraları izlemeye gerek var mı ya? E, buralar çok uzun ya.
Hello? Uh, what are you doing in our
E, buraları geçelim ya. Çok uzun buralar zaten.
After that, Dad carried the stranger to our guest room.
Evet. Burayı izleyelim.
He thanked me for convincing my parents to let him rest in our house for a night, or at least while I collected his thoughts. After that, Mom put me in bed. I can't remember much about Michael, but I knew he wasn't a bad person, or at least he didn't look, you know, dangerous. I was young, so I guess I just didn't know any better. Certainly didn't know what a burglar was, that's for sure. Um, not that I was implying he was, I never talked to him again after that. Well, except for when the storm happened. That's when I woke up on my bed, and I saw them.
Hiçbir şey anlamadım. Çok iyi. E, şimdi
Hello? Uh, hello, hello, uh, Nick? Uh, hey, Little Nicky, it's me, Michael. And hey, don't say anything back to me, okay?
Şimdi arkadaşlar, e, bilenler varsa gerek yok, bilmeyenler için söyleyeyim. Şimdi, e, Freddy gelince perdeyi kapatıyoruz. E, o zaten gidiyor. Hani giderken zaten ses çıkarıyor. E, Bonnie kap kapatınca ışığı söndürüp yatıyoruz. Foxy gelince yatıp bir dakika yatıp uyuyoruz böyle. E, Chica gelince de ışığı kapatıp yatmamız gerekiyor. Sadece Chica'nın ışığı kapatsak yeter. E, bakalım tekte geçebileceğiz mi? Hı, bakın Freddy geldi. Hemen kapatmayın. Yüzünü gösterince kapatacağız. Tamam, gitti. Allah, korktum lan. Ee, Bonnie buradan geliyor. Ara sıra kapıyı vuruyor. Ee, zaten on ikide saat daha on iki zaten bir olmadı. Ee, on ikide zaten pek e, Bonnie Foxy Chica gelmiyor da Freddy geliyor. E, saat bir olunca gelmeye başlıyor zaten. Evet. Kapatalım. Peki gitti. Ee, saat daha evet saat bir oldu. Allah. Evet, bana gelmedi. Ee, ara sıra da hepsi birlikte geliyor. Çok zor oluyor. Evet, gel, bekliyoruz hala gelmesini. Bakalım önce kim gelecek? Evet. Aa, Chica ile Bonnie de Chica da geldi. Tamam.
Ee, peki. Ee, e, bu ses çıktığında Foxy gelmek üzere, yani ge- geliyor demektir. Ee, şey ve like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Hani iki saniye bir atarsanız çok sevinirim like. Ee, e, başka videolar istiyorsanız e, yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Başka oyun videoları. Ona tek de geçebiliriz bilmiyorum valla ya. Aha geldi. Git lan. Ee, şurada bir, bir dakika dur söyleyeceğim de şu bir çabuk git. Aha, aha Foxy geldi. Aha çabuk git. Çabuk. Foxy geldi. Evet gitti. Ee, şey. Şuradaki Allah Allah. Allah. Şuradaki yeşil bir şey var ya. Yanıp sönen. O gitgide kırmızı olmaya başlayacak. Ee, ve bizim kafa böyle dönecek. Of. Hadi bakalım. Hmm. <clears throat> Aa, geçeriz de bakalım. Bilmiyorum yani tek de geçer miyim bilmiyorum. Bir de hepsi birlikte geldiği zaman çok kötü oluyor ya. Yani bir Freddy geliyor, ardından Chica geliyor, oradan Foxy geliyor, oradan yani çok zor oluyor öyle bir benim işim ya. Hepsi birlikte gelme, evet geldi. Çabuk. Vallahi tam zamanında gitti. Ona Foxy gelmesin bari ya. Vallahi var ya. Peki çok güzel gidiyoruz.
Ee, ilk ee, ilk bu Toy Joy söyleyemiyorum yani. The Joy of Creation videosu ilk otuz görüntü ama çok teşekkür ederim izlediğiniz için o videomu. Ee, ve Allah. Ee, ve bari bir kanal tanıtayım da ee, Soner Uyar, o kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bir göz atın. Ee, koyabilirsem ee, şu sağdaki kartları bir koymaya çalışırım. Allah. Aa, geçmiş hikaye. Tamam, öldük. Bu sefer kesin öldük. Oo. Oğlum Chica saldırmasın bari be. Öldürmüyor da sersem. Heh, tamam. Ee, hadi oğlum saat dört ya bak, ölmeyelim ne olursun ya. Ee, oyun bir de zor biraz ya. Yani bayağı bir zor. Da. Ee, saat dört oldu. Üf, hadi geçelim ne olursun şu geceye ya. Tamam. Evet. Bir şey mi oldu? Ha, saat dört ya. Ee, şu an geç öyle bir içimde bir stres var ki geçemeyeceğim diye. Ya geçerim de hepsi birlikte gelirse olmaz yani. Yani. Evet tamam. Hadi bak Foxy gelsin öyle gelin siz. Hadi Foxy. Oğlum geleceksen gel lan. Aa, öldük. Ah aha! Öldük. Vallahi öldük. Gitti. Abi hadi ya. Of. Allah. Ha! En azından Chica geldi. Bonnie gelse diye almıştık ya. Yani hadi. Evet, çok şu an şu ana kadar çok iyi gittik. Evet. Ee, oh. Allah, korktum lan. Peki gitti. İşte bu be. Sonunda Allah. Geçemeyeceğim diye çok korktum. Evet.
Ee, evet, bunları oynadık. Şimdi buna geçelim. Bakalım kaç dakika olmuş. on üç dakika olmuş.
It was a good idea letting him stay.
Hmm.
Well, it's not like he was in any condition to do anything.
Geçelim buralara. Ee, dediğim gibi bu videoda izlenirse e, dördüncü bölümü gelir. Ee, çok izlenmezse artık
Uh, hello? Is someone there?
kapatalım. Ee, izlenmezse artık başka bir video çekerim. Dediğim gibi istediğiniz bir e, şey varsa, oyun varsa yazın. Şimdi e, buradan Bonnie geliyor. Buradan Bo Freddy, buradan Ç- e, Foxy. Hemen e, ilk önce Freddy'yi durduralım. E, <clears throat> evet. Çünkü şey e, Foxy daha hızlı geldiği için o yüzden. Tamam. Tamam. Tamam, geliyor. Şuraya geçelim hemen de. İki. Freddy nerede? Tamam. Evet. Az kaldı Freddy'ye. Ee, e, arkadan şöyle bir değişik ses geldiğinde bu Bonnie geliyor. Ya, yavaş yavaş geliyor.
Oo gelmiş. Hadi. Evet, yaklaşıyor. Peki. Bakalım. Hadi Freddy çabuk gel ya. Eyvah. Hadi çabuk çabuk çabuk. Bonnie gelecek şimdi ya. Evet. Evet. Geliyor. Ve Bonnie'ye bakalım. Evet. Şu... Tamam, geliyor Bonnie yavaş yavaş da. Foxy'ye bakmamız lazım. Wow wow wow.
Bu ne bakalım? Oo, yaklaşmış. Wow. Evet, Bonnie orada geldi. Evet. Şimdi ee, mıhlıyor diyecektim, Foxy gelmiş. Evet. O geldi. Evet, Bonnie yaklaşıyor. Hemen şu Foxy gelsin. O geldi. Freddy nerede? Freddy daha burada. Peki. Aa, Freddy çabuk gel ya. Evet. Hadi. Aa, Foxy gelecek şimdi ya. Oo, gelmiş bile.
Geldi. Ne oldu oğlum? Ha. Saat beş olunca böyle oluyordu. Oğlum. Dur hemen de şu Bonnie'ye bakayım. Tamam. Oo. Hayır. Vallahi var ya tam zamanında. Geldi. Oğlum ben Bonnie'ye bakmadım. Vallahi çıkarsa yandık ha. Bonnie tamam. Bir dakika dur. İşte bu. Oh. Tamam. Ee, evet. Ee, şimdi bakalım kaç dakika olmuş. yirmi dört dakika olmuş. Ee, tamam. Ee, beni izle- izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Ee, like atmayı unutmayın. Yani iki saniye atın. iki saniyesini ayırıp. Ee, dediğim gibi eğer bu da görüntüleme alırsa üçüncü, e, dördüncü bölüm gelir. Almazsa artık başka video gelir. Ee, istediğiniz videoyu yorumlarda yazın. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.